Böcek Bulma 360'tan herkese tekrar merhaba. Bugün bir cihaz tanıtım için kısa bir video çekmek istedik. Elimizde şöyle 3 antenli bir cihaz var. Bu cihaz aracınızda, evinizde ve ofisinizde gizli dinleme, izleme veya GPS takip tarzındaki tüm cihazların sinyallerini keser. Bu cihaz 6,5 saat şarjı var. Araç şarjı da var ayrıyetten. 6,5 saat görev yapar. İsterseniz prize bağlayıp sabit de tutabilirsiniz. 110 metrekarede menzili vardır bu cihazın. Çok başarılı bir cihazdır. Kesinlikle tavsiye ederim. Şöyle bir cihaz var. Bu hem jammer hem GPS takip, izleme, dinlemeyi ve görüntülemeyi de keser. Aracın USB'sine bağlarsınız. İsterseniz telefonları da iptal eder. Bununla ikisinin arasındaki tek fark bu mini bir jammer'dır. Bunun jammer özelliği yoktur. Yani telefonda konuşmanıza müsaade eder. Ama bu telefonda konuşmanıza da müsaade etmez. Şöyle sesboğucu bir cihazımız var. Bu cihaz 4 mod çalışıyor. Ortamda bir toplantı yapıldığı zaman çıplak insan sesiyle yapılan bir toplantıda tuşa bastığınız an itibariyle ortamda hiçbir kayıt cihazı, hiçbir kamera, hiçbir pasif ses kayıt cihazları veya işte telefonlar da dahil olmak üzere bu cihaz varken ortamda hiçbir şekilde kayıt yapmaz. Kayıt yapar ama dinlemek istediğiniz zaman sadece cız diye bir ses duyarsınız. Güvenli oda sistemlerinde de kullanılıyor. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir üründür. 4 moddur bu. Bu telefonla konuşurken açıksa eğer karşı taraf telefona bile sesinizi kaydedemiyor bu cihazla. Şöyle bir mini jammer'ımız var. El jammer'ıdır bu. Metrekare çok yüksektir bu cihazda. Bunlar Bluetooth, Wi-Fi, telefonlar, işte gizli izleme, dinleme, GPS takip diye bu anten modülleri vardır. Burada neyi durdurmak, neyi başlatmak istiyorsanız seçebilirsiniz. Sadece onu keser. Burada isteğinize göre switchler vardır, switch ayarları vardır. İsteğinize göre kapat aç yapabilirsiniz. Tavsiye edebileceğim bir üründür. Çok başarılı bir üründür. Şarjlıdır. Kolay kolay şarjı bitmez. Çok uzun saatler, yaklaşık 10 saat, 12 saat şarjda, tek şarjda kullanabileceğiniz bir cihazdır. Şöyle çanta şeklinde bir cihazımız var. Bunun metrekare alanları çok büyüktür. Ön tarafta fanları vardır. Cihaz çanta açılmaz. Üzerinde tuşlar vardır. Bastığınız an itibariyle ortamda hiçbir cihazı çalıştırmaz. Yani izleme, dinleme, takip, telefon, modem, telefon santral, uydu hiçbir şeyi çalıştırmaz. Tek tuşla her şeyi iptal eder. Tuşlarla da durumu, ortamı kontrol edebilirsiniz. Çok başarılı bir cihazdır. Bu tarz cihazlara ihtiyacı olanlar muhakkak bize ulaşsınlar. Söyleyeceklerim bu kadar.